Hadi bakalım. Bugün güncelleme oldu. Edenia bir görev serisi geldi. Kanalda bulunsun dedim. Benim hani oynadığım süre zarfında gelen yeni haritalar, yeni hikayeleri ekleyeceğim. Ana görevlere eklendi direkt. Artık yeni Hasanlar şey yapabiliyor. O görevi ana görevlerde yapabiliyor. Ana görevi bitirenler Kara Ruh'tan alabiliyor. Burada ana görevde çıkıyor. Bir kısmına çıkmayacak. O çıkmayacak olanlar da bizim hanım karakteri de öyle çıkmıyor. Atraksiyon görev serisini yapmak gerekiyor. Kanalda var, solo görev serisi var. Solo görev serisinde ilk 3 odaydı herhalde yapıyorsun.
Hı hı.
İşte kanalda hızlandırdım ama şey mümkün olduğunca 2,5 saatlik bir şey görev serisi var. Onu yaptığında açılıyor mu? Hayır, açılmıyor. Seni bir sonraki odaya yönlendiriyor o görevin sonu. Onu o kanalda yok işte, onu eklemedim. Çünkü hani ben yapıyorum, ekliyorum kanalda pek hani biz bizi izliyoruz. 3-5 kişi izliyor. Ben de gerek duymadım eklemeyi. Genelde canlı yayınlarda da sordum. İşte partiyle yapılıyor abi falan dediler. Hayır, partiyle yapılmıyor. O göreve devam ettiğiniz zaman o görevler de solo yapılıyor. Bir sonraki odanın 30'lu bir görev serisi var. Çoğu konuşma. 2 tane boss savaşı var. Onlar da vurmuyor zaten size doğru düzgün. Sonra da en son odaya aynı görev yönlendiriyor. Bir odadan çıkmadan benim kanaldaki video serisini yaptıysanız bir sonraki odaya korkmadan girin. Görev serisine devam edin. Yazla konuşarak. Aynı odanın içinde son odaya kadar sizi yönlendirerek görev serisini yaptırıyor.
Hmm.
30'lu görev serisini bitiriyorsunuz. Bitirdikten sonra şunu alıyorsunuz üstünüze. Mobilya, hediye.
He, hediye.
Hı hı. Sonra beşli bir de görev serisi var. Size bitirdikten sonra o 30'lu görev serisini buraya yönlendirecek. Yani olayların başladığı yere.
Denge cemiyetine.
Hı hı. Cemiyete geleceksiniz. Olaylar burada başlamıştı zaten. Diğerinin sonunda da burada bitmişti.
Hı hı.
Buraya geleceksiniz, konuşacaksınız. 5 tane konuşarak bitiyor direkt. Onu bitirdikten sonra artık hani Kara Ruh'ta ana görevlerde Edenia görevine görebileceksiniz. Bu kadar yani.
Ben de göremiyorum çünkü
Görmen için işte
yapmam gerekiyor onları. Ama çok zor ya. Çok karışık oldu.
çok uzun sürüyor. Benim de diğer görevi de yapmama sebeplerimden biri o uzun videolar kanalda izlenmiyor. Ama Black Desert öyle bir oyun ki ana görevleri saatler alıyor zaten.
Evet.
Birkaç bin saati gömmeniz lazım görevlere. Ben de izlenmiyor diye o atraksiyonun kalan kısmını yaptım. Edenia görevi açılacak kadar. Şimdi bu videoda da onu yapacağız. Yani neden bende görünmüyor diye merak edersiniz diye de küçük bir bilgi ekledim. Onu da artık Büyük bir kısmı zaten kanalda var. Kalan kısmını da bir sonraki odaya geçip o görevi bitirdikten sonra zaten size gösteriyor bir odayı. Bir sonraki odaya geçip Yaz'la konuşup o görevi bitirdikten sonra şurada önerilenlerde atraksiyon görevleri var.
Önerilenlerde.
Artık yapabileceksiniz yani.
Tamam. <laughs> İyi oldu.
Yani önerilenlerdeki bütün atraksiyon görevlerini, bütün özeti bu.
Kısacası.
Nasıl yapılacaksa işte bilmiyorum diyorsanız büyük bir kısmı kanalda var. Kalan kısmı da düz konuşma.
Çabuk gidiliyor.
İşte partiyle girildiğine bakmayın. Eğer görevle girdiyseniz moblar size vurmuyor doğru düzgün. Tek oluyorsunuz.
Ha, düşük oluyor.
Ben de o yüzden videoya eklememiştim. Hani zaten ekleseydim kısa hali bile olurdu 4 saat, 5 saat. Onun uzun hali zaten 5,5-6 saatti.
<laughs>
Ben canlı yayında 5,5-6 saatte yaptım. Neyse, Edenia görevine başlayalım.
Başlayalım artık, bunu merak ediyorum.
Uzun bir görev serisi değil.
Kısa mı?
Değil de kısa. Hikayeleri geçiyorum.
Buraya bağlı denge cemiyeti.
Hı. Konuşup R, R, R hikaye dinleyeceksin. O kadar. Bu hikayede geçemiyorsun. Yeni bölgeye hazırlık.
Ay 21'inde gelecek değil mi?
Bilmiyorum. Dediğim gibi o son yayında da söyledim. Güncellemeleri okumuyorum artık. Kanalda da yayınlamıyorum. O yüzden hani takip etmiyorum. Oyuna girdiğimde gelirse böyle, sonuçta bizim karakterin hikayesi bu. Kanalda bulunsun diye o kısımlarını ekliyorum. Of.
Aa, bu Belia'daki dede değil mi?
Evet, o yarım saat ya 45 dakika aradığımız dede buraya gelmiş, bizi bulmuş.
<laughs>
Aman siz bizi aramayın diye konuştuk. Bakalım devam eden görevlerde var mı? Yok. Önerilen şu ödüllerimi de alayım, almamışım.
Aa, onları al.
Bu bir önceki görevin ödülleri. Kafanızı karıştırmasın.
Bitti mi görev?
Bitti bitti, o kadar da konuşma. Sadece Edenia'nın konuşma görevleri. Bu da şeyin ödülleri. Beşli Atrax görevinin ödülleri. Benim kararım ödülle dolu. Hiç yani şey yapamıyorum artık.
<laughs> Açsana.
Yok, lazım olur, kalsın.
Ha, çekiç.
Çekiç var içinde, fazla bir şey yok.
Tam ona.
Bunlardan veriyor. O Atrax görevlerini yaparsanız da hangisiydi o? Ha, şu zaten buradaymış. En son bakmışım. Yemin simgesi alıyorsunuz. Yemin simgesiyle de taş vesaire, silah takas kuponu. Burada benim gördüğüm bir FS var, iki tane. Diğerleri ucuz çünkü para etmiyor. En pahalısı 50 M falan herhalde. Aynen.
Ha, o kadar pahalı değilmiş bunlar taşlar.
Para etmiyor yani. Güncelleme bu kadar. Edenia geldiği zaman hikayesi, bölgesi vesaire. Hikayeyi tetikleyen bir şey gelirse kanala ekleyeceğim. Ben oynadığım süre zarfında yeni gelen şeyleri eklemeye devam edeceğim. Sadece güncellemeleri atmıyoruz. Görevleri yapmak istiyorum da çok kopuk oluyor. Onun için ayrı bir hesap açıp da bütün görevleri A'dan Z'ye
Yapmayı düşünüyorum.
Düşünüyorum da çok zor.
<laughs> Kaç sene sürer bilmiyorum.
Kaç sene sürer bilmiyorum. A'dan Z'ye hepsine bu kopukluklar olmadan, çünkü bu şeyde de var. Atrax görev serisinin son iki odasında da mesela bilgi yok, internette baktım. Bir yerde takıldım. Küçük bir konuşma bulmam gerekiyordu. Yok.
İşte bir de değişiyor durmadan her güncellemelerde de.
Evet değişiyor. İşte yok, hani kimileri yok. O kadar çok görev var ki yapıyorsunuz, ben biliyorum zaten diyorsunuz ama görevin bir aşaması değişmiş oluyor. Öyle. Ufak tefek şeyler eklerim ilerleyen zamanda, hemen olmaz ama yeni bir hesap açıp da sıfırdan böyle bütün değişen görevler vesaire, bu kuyuları açmayı vesaire hepsini, en güncel görevde çünkü 4 görev farklı. En güncel görevin anlatımını izledim. 4'ü değişmiş çoktan. Ben yaparım bitiririm. Bir sene sonra 3-4'ü yine değişmiş olur.
<laughs> O da değil.
Hani <laughs> o kısa da değil, büyük emek harcanıyor şeylerine, hikayelerine.
İyi ben
Edenya'nın RRR'si konuşması hayırlı olsun. <laughs> Bu kadar bunun için aşağı yukarı 6 saatlik totalde Atrax görevi yapmanız gerekiyor şu kadarcık konuşma için.
kolaymış görev öyle bir şey. Konuşma göreviymiş bir tek. Yapanlar için sıkıntı yok. Direkt açılıyor ama.
Yapanlar da şey direkt açılıyor. Benim konuştuğum insanlardan dedim nasıl açtınız falan. Hatırlamıyorum ki diyorlar, hani yıllar önce yapmış insanlar.
Ya benim ana görevler duruyor ama belki açılır. Onu yapmama gerek kalmaz bilmiyorum.
Yok belki değil. Bir tetikleyen görev belli, zorunlu olarak mouse üstüne geldiğin zaman yazıyor zaten. Atrax'ta işte şu en son beşli görevi, benim ödülünü aldığım görev var ya, onu yapın diyor, yoksa diyor açılmıyor görev diyor.
Hı hı.
Saydan da açılmıyor yani.
Of. <laughs> Neyse bakarız.
Neyse uzatmayalım fazla. Böyle hani şey canlı yayınlarda söylüyordum. Discord'da da hani duyurusunu yaptım. Bir videoda da eklemiş oldum. Hani artık böyle kısa videolar, çok çok kısa güncellemelerin, karakterin gelişimini tetikleyecek ana hikayelere dışında video yapmayacağız. İhtiyacınız olursa diye bunu ekledim. Benim karakter, benim hesap açık olduğu zarfta yeni şeyler gelirse, ana hikayeler, görevler gelirse onları ekleyeceğim tabii. Onlar biz de heyecanla bekliyoruz sonuçta.
Onlar evet.
Güncellemeleri takip etmiyorum ama oyunda girince herkes ondan bahsediyor sonuçta. <laughs> Neyse o zaman. Cuma cumartesi gelirseniz canlı yayınlarda görüşürüz. Gelmezseniz videolarda görüşürüz. Hiçbirine gelmezseniz görüşemeyiz. <laughs> Kendinize iyi bakın.